Arkadaşlar, ben Koray. Bugün sizlerle FIFA Mobile 21'de ucuza ve kaliteli Serie A kadrosu nasıl kurulur onu göstereceğim. Arkadaşlar, video geçmeden önce kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Öncelikle arkadaşlar, Serie A için ben 3-4-3 dizilişin en iyi diziliş olduğunu düşünüyorum. Yani genellikle oyunda sol ligde, Serie A liginde sol bek ve sağ bek çok az var. Yani bunun sebebi de yani İtalyanların genellikle üçlü savunma oynaması. Yani şu an oyunda İtalya Ligi'nde iki tane bek var. Sağ bekte Ambrosio var, sol bekte Danilo var. Mesela ilerisi için Serie A'da Serie A kuranlar için yani gelişmeleri çok zor olabilir sağ bekle sol bekle. Yani her XP falan basmaları lazım. O da oyunun ileriki zamanları için çok sıkıntılı bence. En iyi dizilişin 3-4-3 dizilişi olduğunu düşünüyorum. Bu dizilişe göre şimdi sizlere oyunu söyleyeceğim. Öncelikle pazarımıza girelim. Arkadaşlar şuradan ligimizi Serie A yapalım. Pozisyonumuzu santrfor yapalım. Minimum şuraya 91 Zapata gireceğiz. Pardon. Zap yazınca çıkıyor. Arkadaşlar şu oyuncu, bunu pazardan almayacaksınız tabii ki de. Bunu sizler Şampiyonlar Ligi etkinliğinden bedavaya alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani pazardan almanız çok zor. Şu an zaten 4 milyon falan yazıyor. 3 milyon 565'e var. Yani bunu Şampiyonlar Ligi etkinliğinden alabilirsiniz. Yani ilk forvetimiz buydu. Şimdi sol kanada geçelim. Sol kanat için bence Ronaldo çıktı şurada. Santrfor değil de sol kanat yapalım şurayı. Takıma girip şuradan Serie A yapıp Inter'i seçersek çıkacaktır. 78'lik sol kanat Sanchez. Bence çok iyi hücum boost'u. Defe çalışma oranında, ofa çalışma oranında yüksek. Şuradan özelliklerine baktığımız zaman 85 top sürmesi. Yani çevikliği, top kontrolü falan güzel. Yani Serie A için şu an en iyi sol bek sol kanat bence. Yani o 250 bin coins'i alabilirsiniz. Şimdi sağ kanata bakalım. Arkadaşlar sağ kanat yani biraz pahalı gibi. Buradan takımı şey yapalım. Sağ kanat biraz pahalı. Şuradan ligi Serie A yapalım. Sağ kanatımız bu arkadaşlar. Şu an fiyatı 950 bin coins. Hem hücum boost'u. Yani Alexis Sanchez'le aynı boost'ta. 98 şut gücü var. Sprint hızı, pozisyon alması, voleysi, uzun pası. Yani en iyi oyuncu bence şu an Serie A'da Zapata'dan sonra, Lukaku'dan da sonra 3. en iyi oyuncu bence arkadaşlar. Yani bunun fiyatı biraz pahalı ama yani bunu alırsanız oyunun ileriki zamanlarında bir daha sağ kanat almanıza gerek yok.
Yani bu da bu şekildeydi. Şimdi 3-4-3 dizilişi dediğimiz için yani buradan şurayı 80 yapıp SLO'ya bakacağız. Şuradan pozisyonumuzu SLO yaptığımız zaman ise şuradan Gosens'ten bahsediyorum. 200.000 coins çok iyi bence. Yani 84 pozisyon alması, sprint hızı bence çok iyi. Top sürmesi fena değil ama mesela reaksiyonu çok iyi. Bunun boost'u biraz kötü olabilir ama boost'una bakmayın. Ofa çalışma oranında, defe çalışma oranında bence gayet güzel. Gosens'ten bahsediyorum. İkinci olarak şuradan sağ orta sahamız 83 Nandes. Nan yazında çıkar. Şuradan o zaman takıma gelelim. Serie A yapalım. Cagliari'deydi galiba. Aynen şu oyuncudan bahsediyorum. Yani Gosens'le aynı boost'ta. Buradan da bir kar edebilirsiniz. Ofa çalışma oranı, defa çalışma oranı da yüksek. Yani pozisyon alması, sprint hızı, top sürmesi, görüşü falan, kısa pasları hepsi bence çok iyi. Bunu da yani 250.000 coins'e alabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi şurayı sıfırlayalım. Yani MO için Akpo'yu önereceğim. Akpo da bence güzel bir kart çıkmadı. O zaman şuradan pozisyonu MO yapıp şuradan takıma girip Serie A'yı seçip Lazio'yu seçtiğimiz vakit çıkacaktır. Şundan bahsediyorum arkadaşlar. 80'lik MO Akpo. Yani bence çok iyi. 87 kısa pası, 95 sprint hızı, 84 şut gücü, uzun pası falan, top sürmesi, çevikliği falan gayet iyi bence. Yani fiziği biraz düşük kalmış ama bunu 110.000 coins'e pazardan alabilirsiniz arkadaşlar. İkinci oyuncumuz şuradan. İkinci MO'muz şuradan 82'lik Vidal. Şu kartı arkadaşlar 81'lik kartı da güzel ama bence bu kartı daha güzel. Şöyle şut gücü, hızlanması, görüşü, top kontrolü falan iyi. Hızlanması biraz düşük kalmış. Yani saldırganlığı falan çok iyi. Reaksiyonu, top kesmesi bence iyi bir kart. Arkadaşlar stoperlere geldik. Stoperlerde öncelikle şöyle 83'lük Romero. Şuradan pozisyonu stoper yapalım. Şu kart arkadaşlar pazarda şu an 300.000 coins ve Serie A için yani ideal bir stoper. Bence bu kartı da alırsanız çok iyi olur. Yani ikinci stoperimize geçeceğiz şimdi. Buradan 81'lik Acerbi. Bu kartı gayet iyi. Kaptan boost'u zaten 400.000 coins'e pazarda var. Yani alabilirsiniz. Yani reaksiyonu, markajı, gücü falan, saldırganlığı bayağı iyi. Üçüncü santrfor stoperimiz şuradan pozisyonu stoper yaptığımız vakit şuraya Roma yazdığımızda çıkar. Romagnoli'den bahsediyorum. Şurada arkadaşlar Milan'da oynuyor güç boostuyla. 85 defansı var. 83 reaksiyonu var. Markajı 88. Top kesmesi, gücü, zıplaması. Yani kafa vuruşu, saldırganlığı bayağı iyi. Kaleye geçelim. Arkadaşlar kale yani 90'lık biliyorsunuz ki Perin.
Bunu seçmemin sebebi şimdi Hasat Festivali etkinliğinde bedava arkadaşlar. İtalya kuranlar yani kesinlikle bunu alacaktır zaten. Yani refleksi, top kontrolü, kaleci pozisyonu alması, reaksiyonu, zıplaması falan bayağı iyi. Yani bu kart da bu şekildeydi. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.